Koronavirüs salgınında normalleşme sürecinin başlangıcı olan bir Haziran Pazartesi günü sahil ve deniz turizmi yasakları da kalkıyor. Ege ve Akdeniz kıyılarında hummalı bir çalışma yürütülüyor. Yaklaşık iki buçuk aydır kapalı olan otel ve plajların sosyal mesafe ve yeni hijyen kurallarına göre düzenlemeleri büyük ölçüde tamamlandı.
Ateş ölçüldükten sonra da maskeleri takdim ediliyor ve daha sonra da resepsiyon bölümüne ilerliyorlar. Tabii bu arada el dezenfektanlarını da kullanmayı ihmal etmiyorlar.
Antalya, Bodrum, Çeşme. Sahiller bir Haziran'a hazırlanıyor.
Giriş kısmında bir görevli bekleyecek. Görevli e, eğer maskeniz yok ise maske e, verecek size.
Turizm sektörü Haziran ayı ile birlikte eski günlerine dönmek için gün saymaya başladı. Yasakların kaldırılmasının ardından birçok turizm bölgesinde hazırlıklar hızlandı.
Her mesafe arasında bir buçuk metrelik bir e, uyarı tabelasının arasında bir buçuk metrelik bir mesafe var.
Salgın sonrası yeni düzende müşterilerin sağlığı için birçok tedbir alındı. Müşteriler kumsala maskesiz giremeyecek. Sosyal mesafe kuralı geçerli olacak.
Giriş ve çıkış noktaları ayrılacak burada. Neden? Karşılıklı teması engellemek maksadıyla.
Antalya'nın Konyaaltı sahilinde sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uygun olarak halk plajında düzenleme yapıldı. Plajda araları bir buçuk iki metreyi bulan dokuz metrekarelik özel alanlar oluşturuldu. Şezlong ve şemsiyeler de sosyal mesafe kuralına göre yerleştirildi.
Deniz alanında da yüzme alanları sınırları içerisinde iki ila üçer metrelik mutlaka o mesafeleri koruma mecburiyetindeyiz.
Burası da Çeşme'nin Ilıca plajı. Belediye ekipleri sahili bir Haziran'a hazırladı. Sosyal mesafe locaları oluşturuldu.
Bir buçuk metre yandan, önden de iki metre mesafede herkesin sosyal mesafesini koruyacağı şekilde hazırlıklarımızı bitirmek üzereyiz.
Restoranlarda da benzer hazırlıklar vardı. İşletmeler masa ve sandalyeleri yeni düzene göre ayarladı. Mutfaklar, kullanılacak malzemeler dezenfekte edildi.
Masalarımızda tuzluk yok. Kağıtta tuzluklar artık. Yani e, temasa dayalı hiçbir şeyi bırakmamaya